Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben İdris Demir. E, Fraktın T V sahibi Yılmaz abimiz köyümüze geldi. Yılmaz Çelik. Ee, onunla bugün videolar çekeceğiz. İşte köyümüzü gezeceğiz. Yukarıda çit mağara var. Ee, bizim yoncalığımız var. Oralara götüreceğim. İnşallah güzel bir gün olur. Ee, yeğenimle birlikte Yılmaz abisinin yanındayız. Kardeşim Harun.
Adı ne?
Evet, gezmeye başlayalım. Bu Eymen. Eymen geziyor mu? Gezelim mi? He? Gezelim mi? Gezelim. Evet, hemen başlıyoruz.
Şuraya mı girdin yoksa sen? Yunus, Yunus, şurada durun da malları ses verin. Dur oğlum, şurada dur. Tamam, tamam, tamam. Yunus, Yunus, şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya gel. Dur orada dur. Dur geliyorum oğlum. Çık çık çık. Etme oğlum, orada dur da geleyim. Ben bu leşini kaçıracağım lan. Çık çık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, kolay gelsin.
Sağ ol, ben diyordum.
Nörek vallahi iyi, siz nasılsınız?
Vallahi değil yani.
Senin koyunları çekiyorum.
Çok seviyorum.
Hadi.
Oldu, iyi günler. Kolay gelsin.
Hadi sağ olun. Size de kolay gelsin abi. Evet değerli dostlarım. Bugün sizlerle beraber Develi'ye bağlı Yeniköy'deyiz. Yeniköy'de e, Terece mevkiindeyiz. Çift mağara diyoruz değil mi?
Evet.
Çift mağaraya geldik. Roma döneminden kalma kaya mezarları arkadaşlar.
Buranın şöyle bir özelliği var benim ilk dikkatimi çeken. Kaya mezarı her yerde var da bu kaya yapısı gereği çok sert bir kaya. Bizim buranın tabiriyle cingidaş dediğimiz bir kaya. Oyması çok zor. O yüzden çok ona dikkat ettim. Birazdan içini de göstereceğiz size. Şöyle iki tane. Sanki bir de burada üçüncü varmış da yarım kalmış gibi.
Evet.
Sütun, bir de aslan başı varmış herhalde değil mi burada?
Evet, aslan başı varmış, sökmüşler.
Evet. Bugün rehberimiz İdris.
Evet.
Sağ olsun İdris bana yardım etti bugün. İdris'cim seni tanıyabilir miyiz?
Ee, Kayseri Develi Yeniköylüyüm. Hayvancılıkla uğraşıyorum. Çiftçiyiz.
Besicilik de yapıyorsunuz değil mi?
Evet, besicilik, kurban, işte hayvan.
İdris'in de bir kanalı var arkadaşlar.
Evet, benim de YouTube kanalım var.
<laughs> YouTube kanalın İdris Demir değil mi?
Evet. Evet.
Evet. İzleyen, e, izlemek isteyenler olursa İdris'in kanalında oradan takip edebilirsiniz. O daha çok eğlenceli köy hayatıyla ilgili videolar paylaşıyor.
Evet. Biz hayvancılıkla ilgili falan kardeşlerimle beraber video çekiyoruz.
Kardeşleriyle beraber. Evet. Oraya bekleriz izlemek isteyen olursa. Şimdi içine bir bakalım olur mu İdris'ciğim? Maalesef diğer yerlerde olduğu gibi burada tahrip edilmeye başlanmış. Şöyle gösterelim. Şura yoktu herhalde değil mi? Yeni mi patlatmışlar burayı?
Evet, yeni, yeni kırmışlar.
Şurayı kırmışlar arkadaşlar. Şurada da dinamit koymak için yer açmışlar. Onu da gösterelim. Yani yakında geldiğimizde burayı da göremeyebiliriz. Şuradan geçebilir miyim acaba?
Geçer, geçersin abi. Tut öyle.
Şöyle içini de göstereyim arkadaşlar ben.
Gir abi içine gir.
Ya şu taşa baksana, bu, bunu nasıl oymuşlar siz? İdris ya. Cingi taş dediğimiz taş bu ya. Bizim köyünki gibi değil.
Evet.
Şuna bakalım.
Güzelce de yapmışlar.
İçi de bu şekilde. Şurada ön manzarası şöyle.
Bizim arkadaş iyi de geldin.
Vallahi siz de iyi denk geldiniz.
Çığırsak gelmezdim.
Ee.
Aa, siz çağırın ben hemen gelirim. Hiç önemli değil.
<laughs> Öyle mi?
Tabii tabii. Ekmek falan yaparken
He.
Tamam.
çağırırsanız gelirim.
Yılmaz Bey şimdi canlı yayın yapıyor.
Ama bu su da güzel ağrır değil mi gün?
Ama üzerine sıçrıyor.
Önemli değil.
Ee, abi hep üzerine çıkar.
Bak yıkadığımız yeri görüyor musun? Bembeyaz oldu.
Ben tutayım mı abi?
Yani üzerine batmasın diye mi?
Önemli değil. Baksın abi.
Azıcık geri dur abi.
Gel gel hadi.
Geldim.
Gel vur.
Hala senin isim ne?
Ben vuramam ki.
He?
Senin isim ne?
Tülay Coruk.
Abla senin isim?
Serpil diyorum.
Evet.
Sevgi Coruk.
Bacısınız o zaman.
Yok,
Yok
Elti?
yenge.
erkek.
Elti ha.
Erkek erkek.
Benim hanım olur.
Ver abi sen vur.
Şimdi bunu nerede kullanacağız?
Bunu
Orkanda.
Yorgan. Yapayım.
bunu Yılmaz Bey yatak yapacaklar.
Geçen sene bizim köyde teyzeler yıkarken de gördüm ben.
Vur vur. Belim ağrıyor vur iyice.
Ama güzel ağrıyor ha suyumuzdan.
Ha. Bak suyu, suyu çeksin daha güzel oldu.
Vallahi. Dur şu ağarmış şunları da göstereyim.
He. Gerçekten bembeyaz olmuş bak hele. Bir gün, bir gün bekletirler bunu değil mi anne?
He he.
Evet Yılmaz Bey.
Eşkisin diye bir gün bekletirler.
Yarın sabah çırpar.
Yarın çırparak kurudunuz.
He.
Öyle olacak Yılmaz Bey, nasıl olur?
Eski somyalar var ya, tel somyalar.
Hah, onu da çırpıyorsunuz.
Onun üstünde çırpıyorlar güzelce.
Zibili gidiyor.
İpler altına emiyor.
Abi ortaya yıkayım mı şunu?
He o.
Yıkayayım mı?
Böyle beri doğru gelsin.
Köyümüz güzelmiş ama.
Köy güzel Yılmaz Bey.
Köyümüz
Vallahi.
Biz de develde oturuyoruz da.
Evet.
Bunu yıkamaya geldik Yılmaz Bey.
Tamam. Oldu, ben fazla vaktinizi almayayım o zaman. Şöyle.
İşin rast gelsin.
Hadi bir el sallayın bize.
Allah razı olsun kardeş.
Allah razı olsun Yılmaz Bey.
Hadi size de. Evet değerli dostlarım, bugün bu güzel ailenin misafiri olduk. Allah razı olsun hepsinden de.
Sağ ol abi.
Demir ailesi değil mi? Yeniköy'de Demir ailesi. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Şöyle bir el sallayın bizi izleyenlere.
Güle güle.
Hadi Allah'a emanet olun.
Güle güle abi, yolun açık olsun.